Evet sevgili arkadaşlar, bir de elim titremese 26 Kasım'da çam kozalaklarını nasıl boyadığıma dair videoyu yayınladım. Epey bir ara geçtikten sonra verniklerini yaptım. Bir araya toparladım ve kullanmaya başladım. Tam yılbaşı üstü güzel bir yılbaşı konsepti oldu. Böyle yılbaşı süsleriyle, toplarıyla bir iki tane topla süsledim. İşte mumlar yaktım diyelim. Böyle güzel ışıl ışıl Karadeniz ormanı yaptım evime. Uzungöl yaptım diyorum. Dediğim gibi 26 Kasım'da nasıl yapıldığını çam ağacından orman evimize yapmayı anlattım. Oradan yapımını takip edebilirsiniz. Ben bitirmeden bir araya getirip öyle bir çekim yaptım. Sonunu beklemeye dayanamamıştım. Bu nedenden dolayı şu anda sonunu paylaşıyorum. Nasıl yapıldığını ise oradan izleyeceğiz. Şimdi kısaca anlatmak istediğim mevzu. <clears throat> Altına pamuklar koydum. Biraz normal pamuk, biraz yüz pamuğu vardı. Bu aralara da bakın pamuklar koydum. Birbirlerine tokuşup zarar vermesin diye. Zemine de pamuklar koydum. Ve 2-3 sıra iplikle her bir sırayı bir düğüm, sıkı bir düğüm atarak 3 sıra da iplik sardım. 2, 1, 3 yani görüyorsunuz böylece tokuşup dökülüyorlardı. Yani dokunduğunuz anda sabit durmuyorlardı. Bunu bu sebepten yaptım. Dileyenler teraryum fanusun içine yapabilirler. Ben bu şekilde açık kullanacağım. Kirlendiği zaman pamukları, ipleri değiştiririm. Tozunu alırım. Bu şekil kullanmaya devam ederim. Neticeyi görmeniz bakımından bu videoyu yayınlıyorum arkadaşlar. Evet. Önce nasıl yaptığım her şey orada yazılı. Önce beyaza, sonra yeşile, sonra tekrar beyazla kar yapılarak bu görüntü verildi. Eğer tokuşma olursa şöyle atabilir. Onları tekrar beyaza boyarsınız. Sorun değil. Çünkü illaki oluyor. Boyama arasında birkaç gün verniğe kadar bekletin. Vernikten sonra da kurusun biraz, hemen bir araya getirmeyin derim. Ben epey bekledim. Biraz da hatta epey zaman geçirdim, bir ay falan kadar. Ama toplamda bir hafta içinde de bu görüntüye sahip olabilirsiniz, kavuşabilirsiniz diyorum. Konsolumun üzerine koydum. Evet, kendim çıkmamak için önden çekmiyorum ama evet. Instagram ve Facebook sayfalarımda da paylaştım.
Şu anda 3 dakikalık bir video olmuş. Yani daha önceki yapım videosu da 20 dakikaydı. Daha uzun olmasını istemiyorum. Evet, burası da ormanın derinlikleri efendim. Hakikaten güzel oldu. Buradan ne kadar yansıyor bilmiyorum. İsterseniz gümüş tozlar serpebilirsiniz, simler üzerine. Siz bilirsiniz. Ama ben fazla kar spreyi şu bu var. Onlardan sıkabilirim. Fakat sonrasında temizlemek istiyorum. Yani uzun vadede kullanmak istiyorum. Bu yılbaşı çim gibi şeyler var. Hani süs kapılara dolamak için, etrafa, trabzanlara dolamak için. Onlardan bir sıra böyle geçirebilirsiniz. Yeşilini, gümüşünü geçirebilirsiniz. Çimen yapabilirsiniz aralara. Yani hayal gücünüze kalmış.
Çok seviyorum. Çok özeldi. Sonra çok şükür
İlham olsun diye paylaştım. Herkes kozalakları boyuyordu. Ben böyle bir şey yapmak istedim. Ağaç görüntüsü vermek istedim. Orman görüntüsü vermek istedim. Herkese sevgiler, saygılar. Başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.